Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kağıttan squishy nasıl yapılır ben yaptım bir tane. Görüyorsunuz, çok güzel oldu. Şimdi kenara atalım. Bu sefer sizlerle birlikte bunu yapacağım. Çok güzel değil mi? Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar ilk başta kesip boyayabilirsiniz, boyayıp kesebilirsiniz. Ben bunu kesip boyamıştım. Bu sefer de tam tersi yapayım. İlk, ilk başta boyayayım, sonra keseyim. Ee, evet arkadaşlar, şimdi boyayacağım. Hafif hafif hızlı hızlı boyayalım. Evet arkadaşlar, boyadım geldim. Arkadaşlar benim gibi iki, farklı da boyayıp, benim gibi aynı da boyayabilirsiniz, farklı da boyayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi kesme aşamasına geldik. Arkadaşlar şu kirazının verdiği boşluğu kesmeyeceğim. Böyle küçük boşlukları siz de kesmezseniz daha güzel olur. Şimdi keseceğiz arkadaşlar. Evet, kesim. Arkadaşlar ikisini de kestim. Bakın çok güzel oldu kesince. Şimdi arkadaşlar bunları eşitleyeceğim. Şöyle koyacağım için böyle eşitliyorum. Ama eşitleyeceğim çok yer var. Evet, şimdi eşitlemeye başlayalım. İlk başta bir kısmını şöyle hop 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 hop. Tamam, eşitlemeyi böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar keserek biçerek eşitlemesini yapıp geliyorum. Eşitledim geldim arkadaşlar. Şu an eşitler. Bunu böyle kenara koyuyorum. Eşitlediğim şekilde. Şimdi bize bir poşet lazım içine koymamız için. Ee, bunun içinde de poşet var. Arkadaşlar gerçekten squishy gibi olmuyor ama yine de e, can sıkıntısına falan bazen sıkmalık. Şimdi kesiyorum biraz. Bu çok büyük çünkü. Ne çok küçük olsun ne çok büyük olsun. Kesiyorum. Poşet kesmek de yani bu makasla zor. Heh. Keseceğiz yavaş yavaş. Ah. O elimi kesiyordum az kalsın. Heh. Şimdi biraz elimin yardımına ihtiyacı var poşetin. Evet. Şimdi böyle kestim, yırttım, bir şeyler yaptım. Şimdi arkadaşlar alıyoruz bir parçasını şöyle şeyimizin. Bu arada tersten de korkunç gözüküyor. Şimdi şöyle katladım poşetimi. Bunu olur bir şekilde çevirmem lazım. Şöyle. Biraz daha küçülteyim. Ama dıştan şöyle olmaması lazım değil mi? Bu kar kürenden de küçükmüş. Bakın böyle bazı boş yerleri kalacak. Ondan zarar gelmez. Şimdi arkadaşlar bunun için siz yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Bant da kullanabilirsiniz. Ben bant kullanmayı tercih ediyorum. Açılmasaydı keşke. Şimdi bu açılmasın diye bunu bantlayacağım. Bu işlem zor bir işlem arkadaşlar. Öyle kolay, kolay gibi gözüküyor ama zor. Ama sonu güzel olacağından emin olun. Biraz daha açayım şöyle.
Evet, şimdi böyle yapıştırayım. Değişik bir şekil vereceğim. Bir şekilde yapıştıracağım. Olacak bir şekilde yine açılıyor. Hop, böyle sıkı bir şekilde yapıştırdım. Şimdi bakın dışarıdan yine gözüküyor benimki ama bu halledilir bir sorun. Dışarıdan gözükmesin ki yapıştırırken size zorlamasın. O yüzden yani. Evet. Bant işlemi zor bir işlem. Bandı bulmak zaten kendiliğinden bir de yetmiyormuş gibi bir de. Arkadaşlar böyle poşetimizi küçülteceğiz. Yani siz kesebilirsiniz ama ben bantla yapıyorum. Daha güzel bir kıvam oluyor. Bakın böyle bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar <laughs> şimdi bunu sabitleyeceğim. Şöyle bantınızı çift taraflı bant da olabilir. Bantınızı şöyle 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 katlayın. Hop. Bu arada arkadaşlar bunu kendiniz de çizebilirsiniz. Ben kolay kaçtım, çıkarttım. Ben bir kere yaptığımda da pizza yapmıştım ama kendim yapmıştım. Şimdi çıkarttım, biraz kolaya kaçtım. Bir de boyutu çok büyük de olabilir mesela. Çok ben biraz küçük yaptım. Şimdi bunu daha deminki hesaplarımıza göre yapıştırdık. Değil mi? Hı. Bakın dıştan hiçbir şey görünmüyor. Şimdi arkadaşlar istediğimiz kısmı şöyle. Şimdi şöyle bir görüntüsü olacak. Ama yapıştırdığımızda gerçekten inanılmaz bir güzelliğe kavuşacak. Bakın. Görüyorsunuz yani, anlatmaya <laughs> gerek yok. Şimdi arkadaşlar buralarını hızlandırmıyorum ya da şey yapmıyorum ki siz de görün. Arkadaşlar en kolay, en boş yerden yapıştırmaya böyle başlayın. Yavaş yavaş devamı gelecektir. Bunu da kolaylaştırmak istiyorsanız eğer daha demin şuraya yapıştırmak için yaptığımız takdirde bunu böyle yapıştırıp sonra da bantlama işlemlerini yapabilirsiniz. Şimdi ben bantlama işlemlerini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben bantladım. Bazı, şimdi bir kısmını bantlamadım. Sizlere de göstermek istedim. Arkadaşlar bantımızı kesiyoruz. Ben şöyle bir kısma böyle sabitliyorum. Birkaç tane kesiyorum. Şimdi daha kolay oluyor. Şöyle iki tane şimdilik yeter. Şimdi arkadaşlar böyle tutuyoruz. Şimdi göstereyim size. Arkadaşlar şöyle tutuyoruz. Şuradan bantımıza yapıştırıyoruz. Tekrar alıyoruz işte bandımızı. Şöyle. Hı. Bakın arkadaşlar squish'imiz oldu. Bazı yerlerinde patlak verebilir. O kısımları bantlıyoruz arkadaşlar. Benim şimdi bantlayacağım yerler var. Bandınız çok kısa olmasın. Yani şu kısalıkta olmasın. Şimdi size göstermek için yaptım. Şu iyidir. Çok da fazla da olmasın. Gösterdiğim gibi şöyle hop bantlayın. İçten de yapıştırabilirsiniz. Yapıştırmayı hiç denemedim arkadaşlar. Ben hep bantlayan oldum. Bantlayan tarafta oldum. Evet. Bazı artan kısımları kesebilirsiniz. Şimdi ben size göstermek için kes, öyle artan kısım yaptım. Gördüğünüz üzere böyle öylesine güzel görüntülü bir squishy yaptım. Gördüğünüz üzere bakın. Çok da güzel oldular. Siz farklı da yapabilirsiniz. Aynı da yapabilirsiniz iki tarafını. Ben aynı yaptım. Böyle arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.